Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kağıttan squishy yapıyoruz. Hazırsanız uzatmadan hemen başlayalım. Öncelikle burada eşyalarımız: koli bandı, mandal, bir de kağıtlarımız var. Böyle çift resimde boyanmış çıktılarımız var. Arkadaşlar, ben daha önce böyle kapibaralı böyle kitap yapmıştım ama birazcık kötü oldu. Kusura bakmayın böyle. <laughs> Birazcık çirkin olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Öncelikle bunlardan seçelim. Hangisi olsun? My Melody mi olsun? Bunun adını bilenler yorumlara yazsın. Çünkü ben bilmiyorum bazılarının adlarını. Beğendiklerimi babama söyledim. O da getirdi. My Melody var. Bu var. Bunun adını bilmiyorum. Bunun da Leaf gibi bir şeydi ama hatırlamıyorum. Böyle bir şey var. Böyle. Panda. Pandayı yapabiliriz mesela. Ama karar verelim. Böyle My Melody, ay My Melody diyorum. Cinnamoroll burada kalp krizi yaşıyor herhalde. <laughs> Arkadaşlar burada bir tane böyle sevimli bir Ponpon Purin var. Böyle bir tane daha Cinnamoroll, bir de böyle Kuromi'miz var. Acaba içinden seçelim. Bakalım. Arkadaşlar ne dersiniz? Ponpon Purin yapalım mı? Evet, Ponpon Purin yapalım. Evet arkadaşlar. Hazırsanız bu kağıtları yolcu edelim. Görüşürüz kağıtlar. Öncelikle bunları götürelim. Öncelikle hızlıca başlayalım hemen böyle. Ben şu yanlarını istemiyorum. Sadece Ponpon Purin keseceğim arkadaşlar. Öncelikle mandalı neden getirdim dersiniz. Böyle tutturmak için getirdim. Makasımızı alalım. Makasımızı aldık arkadaşlar. Hemen kesmeye başlayalım. Ya da bu mandala gerek yok. Mandalsız da yaparım. Durun arkadaşlar, kafam gitti. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, hızlıca keselim. Çok güzel bir squishy olacak. Arkadaşlar hadi bu da bantlamasın ya. Artık kesmeye başladık. Hiç uğraşmayalım. Ha, güzel kesmek için yavaş kesiyorum. Galiba bu benim diğer squishy'lerimden daha güzel olacak diyorum.
Evet arkadaşlar, şu an dikkatli ve güzel kesmek için bakın böyle diplerini de bırakmak istemiyorum. Çok dikkatli, birazcık kötü kestim yine aralardan ama sıkıntı değil, o kadar da olur yani. Değil mi arkadaşlar? Küçük hatalar olabilir, olmayacak diye bir şey yok. Bunları birazdan yine olanları üstünden geçeceğim. Bu lacivertleri kalsın çünkü güzel onlar da. Çok güzel bir seçim yaptık bence. Ponpon Purin ne kadar güzel. Ben Ponpon Purin'i çok severim arkadaşlar. Siz hangisini seversiniz? Acaba çok merak ediyorum. Evet, şöyle keselim. Kesmek uzun sürüyor be. Kesmekten biraz nefret ediyorum. Ama arkadaşlar keselim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kestik. Görüyorsunuz. İki taraftan da çıktı. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı. Merhaba merhaba. Burada ruhu olsun. <laughs> Ruh gibi. Evet, öncelikle ben şu Ponpon Purin'i bir yanlardan bantlayalım. Ama önce şu kenarlarda bıraktık. Biz. Bize bir alalım. Evet, kenarda bıraktıklarımız. Ay, lacivert burada gidebilir. Ay, biraz kötü yaptık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle yanlışlıkla olur dediğim için çok kafaya takmayın. Böyle hatalar yapabiliriz. Öncelikle şu kötü kağıtlara artık girebiliriz. Arkadaşlar bakın, bu kağıtlarımızı kestik ya. Böyle küçük küçük şeylerde diğer squishy'lerimizde kullanabiliriz. İçine koyabiliriz. Yani bu şekilde ne olacak? Kağıtlar israf olmayacak. Ve ağaçlar ölmeyecek bu şekilde. Her squishy'de böyle kağıt yapmak zorunda kalmayacağız. O kağıtları koy-, koyabiliriz. Bakın şu beyaz şeylerinde küçük squishy'lerimizi yapabiliriz yine. Değil mi arkadaşlar? Ben yaparım. Ben hep öyle yapıyorum arkadaşlar. Bence siz de yapmalısınız. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bantlamasına.
Evet arkadaşlar. O ucunu hemen bulduk. Ucu yoktu çünkü. Kaybetmiştim yine. Ay arkadaşlar bir şey gitti ama. Evet arkadaşlar. Şuradan keselim. Evet arkadaşlar. Bandımızı küçük kestik. Şimdi şu iki dakika burada dursun. Şunu arkadaşlar şuradan bantlayalım. Hemen hızlıca bantlayacağız. Bu hızlı olmayabilir çünkü çok dikkatli olmasın isterim. Ay ben bunu nereden bantlayacağım? Ponpon Purin. Sinirimi bozdun. Ponpon Purin neden sinirimi bozuyorsun? Ponpon Purin yapacağım diye, bantlayacağım diye sinirim bozuldu. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Arkadaşlar ben bunu şu iç gövdesinden mi doldursam, nereden doldursam bilemedim. Öncelikle şuradan bir dolduralım. Yani dolduralım derken bantlayalım diye anlayın siz çünkü yanlış söyledim. Do bantlayalım. Bakın arkadaşlar defter gibi oldu. Bakın böyle. Şöyle birkaç tane Ponpon Purin olsa kağıtlardan keser yapardık. Biraz kenarlarını şey yapıp. Evet arkadaşlar, bu squishy'nin bütün squishy'lerimden daha güzel olacağına umut ediyorum. Çünkü ben birazcık karman çorman yaptığım için squishy'leri. Evet arkadaşlar, içini neyle dolduracağız? O da size sürpriz olsun. Arkadaşlar bu kenarlarını sinirinizi bozabilir ama hiç bozmasın. Bakın. Şimdi kaldı diye üzülmeye gerek yok. Bakın çuh gitti. Bu minik bantı da doldururken içine atabiliriz. Mesela bu da bir benden size tavsiyeler olsun. Ay arkadaşlar kötü bantladım. Oh my god. Hmm. Çok üzüldüm şu an. Ama arkadaşlar bir şey olmaz. Zaten güzel gidecek. Zaten güzel olacak arkadaşlar. Ay bant kaldı. Ama keselim orasını. Bakın bu çöplerimizi içini doldururken yapabiliriz. Bir kulağımız bitti. Ama bileyim kulağım bitti. Ay böyle küçücük olacak ya, sıkacağız.
Şimdi bu kulağı yapalım. Sonra şuralar kolay. Bunun burasını küçük kapatmamız lazım. Sonra arkadaşlar işimiz bitiyor. Sonra arkadaşlar direkt içini doldurmaya geçeceğiz. Ha bir de şu ayağını bantlayacağız. Şurada. Huu, arkadaşlar. Hadi hayırlı işler. Ay çok az kalmış. Niye bu çok az? Evet arkadaşlar, makasın diğer ucunu bulabilirsem. Evet. Şimdi arkadaşlar bir bant alalım buradan. Değil mi? Bir bant alalım. Ve şunu şuraya bir yapıştıralım. Sonra bunu şöyle katlayalım. Sonra bu bandı yaptığımız bandı yapıp şöyle şölen gibi şölene gidecekmişim gibi gitmişim hatta. Heh. Şöyle içine sokalım. Şunları. Ay çok mutluyum. Kulağına girdi. Ben neden karışıyorum? Ponpon Purin'e. Ben neden arkadaşlar Ponpon Purin'e kendim karışıyorum? Neden ben kendim karışıyorum Ponpon Purin'e? Ponpon Purim kendine bakamıyor mu? Aa, arkadaşlar Ponpon Purim'e bakım videosu gelsin mi? Bakım yapalım biz bu Pompon Purim'e. Arkadaşlar son bir yerinde bitiriyorum. Bit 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 bit. Şuramızı da yapalım.
Ve arkadaşlar vedalaşabiliriz. Evet arkadaşlar. Kanalımıza evet öncelikle squish'imizi gösterelim. Böyle minnoş bir squishy yaptık. Arkadaşlar dediğim gibi bunları mesela böyle squishy'leriniz içinde böyle çöp olan şeyleri minik minik kesip bazı squishy'lerinizin içine koyabilirsiniz, diğer squishy'lerinizin içine. Ve böyle bir de bunları arkadaşlar böyle oyuncak gibi oynayabilirsiniz. Ponpon Purin, vedalaşmayı sen yapmak ister misin? Görüşürüz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.